Gece boyunca konağın taş duvarları sessizdi ama kalpler fırtınadaydı. Her şeyin üzerini örten yalanlar artık nefes alamıyordu. Emel, geçmişin gölgesinden sıyrılıp kendine bir yol çizmek zorundaydı. Bu defa sessiz kalamazdı, bu defa ne olursa olsun konuşacaktı. Çünkü artık kaybedecek hiçbir şeyi kalmamıştı. Yusuf'un gözleri, bir çift hesap soran aynaya dönüşmüştü. Onca zaman sustuğu gerçek, dudaklarına dayanmıştı. Gerçekler konuşursa, ilişkiler yıkılır mıydı? Yoksa bu acı temiz bir başlangıca mı dönüşürdü? Azra ise bir seçimle karşı karşıyaydı. Kalbini dinlese bir yıkımı kabul edecekti, aklını dinlese kendinden vazgeçecekti. Zaman artık onların lehine işlemiyordu. Konakta her adım, geçmişin izlerini taşıyor, her fısıltı yeni bir sırrı ortaya çıkarıyordu. Bir mektup, her şeyi altüst eden bir satır, gözyaşlarıyla yazılmış ve asla gönderilmemiş bir itiraf, şimdi Emel'in ellerindeydi. Gerçeği bilmek bir lütuf muydu, yoksa lanet mi? Artık geri dönüş yoktu. Kimin dost, kimin düşman olduğu yeniden yazılıyordu. Aşkın, ihanete karşı vereceği savaş sadece kalplerde değil, vicdanlarda da yaşanacaktı. Ve o gece, herkes için ya kurtuluşun ya da sonsuz pişmanlığın başlangıcı olacaktı.